Abdi dayı. Buyur çayın. Vay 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 vay. Şu gelene bakın. Çifte olan babası. Heybet. Bakın da gözünüz gönlünüz açılsın ahali. Bravo Hüseyin mi? Tebrikler Hüseyin. Vallahi bu yaşta ikinci olan aldın kucağına. Valla size bir şey diyeyim mi? Ben sizler için varım ya. Gerçekten. Sağ olun, var olun. Refat, Yeni oğlumun şerefine herkese benden çay. Oo! Eraslan! Emrin olur emmim. Tekrardan tebrik ederim. Canım yerim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Al. Vallahi ben de tebrik ederim Hüseyin emmi. Teşekkür benim ya. Sağ olun. Yani ne yaptın, ne ettin? Evlat sayısında rahmetlik muammer emmiye yetiştin sonunda. Allah analı babalı büyütsün. Ne yetişmesi ya? Hakaret sayarım kendime ben ya. Hiç. Hüseyin emmi daha yeni başladı. 11 kişilik futbol takımını kuracak Allah'ın izniyle. <laughs> <bir> takım kuracak. Rıfat. <laughs> Kellerin Rıfat. Dua et, şu anda keyfim çok yerinde. Ama daha sonra hatırlat. Bundan ötürü boğacağım seni. Anladın mı? Hey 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 milli de güldürüyor. Kavşanam. Ne? Sevincin bittiyse işimize gücümüze bakalım Hüseyin. Şu bizim su motoru arızası sıkıntısını nasıl gidereceğiz sen? Muhtar arızası değil misin? Allah Allah, Abdi dayı ya. Abdi dayıya bak. Ne su motoru şimdi? Nereden çıktı su motoru? Yahu bu adamcağız ömrünün son deminde babalık duygusunu tattı. Doğru mu? Aynen öyle. Ya adamın en mutlu günü bugün. Evladıyla arasında 60 yaş fark var. Bir ayağı çukurda ya bu adamın. Adeta ölümden maytap geçiyorum dercesine. Sus sus lan! Ne diyorsun lan sen? Allah Allah! La insanı zorla lohusa depresyona sokacaksınız ha! Öyle giderse vücudumuz toprağa gömülecek Hüseyin. Yeraltı suları iyice çekilmiş. Önceden 10 metreden gelen su 100 metreden çıkmıyor. Doğru. Bizim eski su motorlarının gücü yetmiyor. Başka köydekiler son model su motoru getiriyor. Biz de getirtemeyiz mi Hüseyin? Geç. miyiz güzelim, getirtiriz tabii ya. Getirtiriz, getirir halledeceğiz. Aynen öyle, getirtiriz Abdü dayı. Ama e, Hüseyin emmim taze baba. O bebesiyle ilgilensin, ben bakarım su motoru meselesine. Yok yok, ben hallederim ya. Sen karışma, ben hallederim. Olmaz Hüseyin emmi, senin işin zaten başından aşkın. İşine baksın. Benim ne işim olacak ya? Çocuğun başında anası var danası var. Benlik ne olabilir ki? Ha bir <laughs> e, şey. <laughs> Efendim Adil Hanım. He. He. Bebeği yıkayacağız, geleyim. Ben niye geleyim? Ben mi yıkayacağım? Ben de girsin, yıkansın, kesesin, dağıtsın zobor. <laughs> yok yok, şaka yaptım. <laughs> tamam. Hey, bez alayım. Bir e daha sabah aldım ben. Bitti. Ramazan mı kullanıyor bunu ya? Tamam. Hey, bir şey ...sıpkın, yani sıpkın değil, zıkkım. Hazır buyurun, anladım. <laughs> tamam, uzatmayın. Ee, tamam anladım ama e, siz isterseniz gene de bir meşaz atın bana. Evet, bir kafam karıştırabileyim çünkü. Tamam, tamam. <laughs> ee şey, benim bir acil işim çıktı. Gitmek durumunda kalıyorum. Sen abdinin işinden ilgilen Selami, tamam mı? Muhtarlık işlerini ben hallederim. İçin rahat olsun, ferah olsun şey mi yani? Adeta biz bugünler için varık dercesine. Değil mi? Hadi sen git. Senin daha çok acil işin çıkacak. Hadi yavaş Tamam. Hadi. Sıkmayın <laughs> ne ya? Sıkmayın al